Hadi Gül, şu domuz görmeden şunları.
Müracaata mı?
Müracaata müracaata, yavaş.
Limonata boş, limonata boş.
Ne yapıyorsun be? Bastıracak mısın bizi?
Ahlaksız, tut çeneni.
Buyurun, iyi günler.
Kolay gelsin. Zula'ya mı atıyorsunuz limonları?
Ne yapalım Yavuz Bey şu domuzun şerrinden?
Hiçbir şey yapamaz. Çıkar koçum. Doldur, bir bardak içeceğim.
Doldurayım da Yavuz Bey. Görür şimdi.
Görsün içeceğim, doldur. Vatandaşa carçurt yok.
Limonata boş, limonata boş.
Sus bakayım sen.
Vay yavru, öpüldün.
Buyurun.
Bizim limonlardan mı yaptınız bunu koçum?
Sizin Yavuz Bey, halis.
Vitamin.
Yarasın.
Afiyet olsun efendim. Limonata mı içiyorsunuz?
Limonata komşum. Bizim limonlardan. Sana da doldursun bir bardak.
Anam.
Eksik olmayın efendim. İçmeyeyim, midem biraz bozuk da.
Oynatma ellerini komşum.
Pardon efendim.
Doldur koçum komşuma da bir bardak. İyi gelir midesine. Çıkar bidonları. Saklı gizli yok.
Baş üstüne. Buyurun. Buyurun.
Hadi komşum bir dikişte. Böyle işidir bu, götür.
Bir dikiştim efendim.
Bir dikişte komşum. İşte böyle. Heh, nasıl?
Dediğiniz gibi efendim, güzel şifa niyetine.
Bir tane daha doldursun mu?
Aman yok efendim, ne yapıyorsunuz kafi.
Al koçum bardağını. Bu da siftahın.
Bereket versin.
Devam et. Komşum eyvallah.
Sefa ile efendim.
Buyurun.
Gitsin şu haydut, göstereceğim size. Tehdide başladınız ha?
Aa, söylerim vallahi.
Dur! Kıpırdama yerinden! Sizi sahtekarlar sizi. Görürsünüz ne yapacağımı.
Allah senden razı olsun Yavuz Bey.
Bir şey yapamaz artık koçum. Sen devam et işine. Memlekette serbest ekonomi var.
Ha tabii canım. O ne karışır? Yapacağız satışımızı.
O kadar. Bir laf etsin, bidonuyla içiririm ona şerefsizim.
Katil gidiyor Sevim, bir şey istiyor musun halden?
Emrin olur sayın abim. Bitti mi roman?
Başlayamadım daha.
Yapma be sayın abim, niye böyle?
Buyurun. Onun bir şey yazacağı yok Yavuz Bey.
Sarsma koçum, idare edeceksin.
Gerçekçi roman böyle yazılır. Benim adım Cemil. Palavra yazmıyorum ben.
Cemil sayın abim. Evelallah. Sen palavra yazar mısın?
Kahramanlarımla iç içe olmam lazım. Hepinizle tek tek röportajlar yapacağım.
Hah tamam. Cemil efendim yayına başladı.
Biz de mi senin kahramanın oluyoruz sayın abim?
Hepiniz varsınız. 3 cilt falan düşünüyorum.
Eline sağlık sayın abim, devam et.
Güle güle hayırlı işler.
Eyvallah koçum.
Üş! Anam.
Sevim katil gitti bak sen karar verene kadar.
Allah'ın cezaları. Fırlatıp atmazsam şimdi.
Hadi at bakalım Cafer koş! Ver şunu be!
Anam. Ne yapıyorsun Sabri Bey, dur.
Zorla limonata içirirsiniz bana. Çekil!
Kavga var Sevim koş. Tam romanlık kaçırma.
Hı. Hı.
Ne yapıyorsunuz Sabri Bey, çıldırdınız mı?
Çıldırdım efendim.
Bırak şunu ya, ekmek paramızı nasıl atarsın? Bırak!
Hı. Çekil başımdan. Görürsün şimdi nasıl attığımı.
Allah'ın cezası, uğraşacak başka şey kalmadı.
Ah! Vallahi mahkemeye veririm.
Ver hadi sahtekar.
Yeah!
İttin beni ha, ittin. Gördünüz değil mi efendim? Gidiyorum şimdi karakola.
Gidersen git be, yettin artık.
Nereye gidiyorsunuz efendim öyle terliklerle?
Soğuk mu limonatan evladım, ver bir bardak bakayım.